Kıymetli dostlar, selamünaleyküm. Leşler İnsani Yardımlaşma Derneği'ni ziyaret eden kıymetli dostum, arkadaşım, çocukluk arkadaşım İrfan Vuraloğlu'na teşekkür ediyorum. Aynı zamanda İrfan kardeşimiz bir Ar-Ge çalışması yapmış. Sakarya'nın kabağını bütün dünyaya, kabak tatlısını tanıtma yoluna çıkmış. Elhamdülillah ve müthiş bir e, ürün geliştirmiş. Tatlıların Efendisi.
Evet.
E, tatlıların Efendisi. Daha önce lezzet olarak tatmıştım, mükemmeldi. Yine sizin huzurunuzda tatmak istiyorum. İrfan, e, girişimci İrfan arkadaşımı Sakarya'nın sembolü olan kabak tatlısını bütün dünyaya tanıtma gayretinden dolayı da teşekkür ediyorum. Ve etrafımızda kim varsa herkesi bu tatlıyı bütün dünyaya tattırmaya, denetmeye hem sağlıken hem de taden tanıtmaya yardımcı olmalarını talep ediyoruz inşallah. Bismillahirrahmanirrahim diye bir tadalım. Gerçekten kabak çok kıymetli. Bismillah. Yani herhalde bu kadar olur. Kabağın en tatlısı Sakarya'da yetişir. En hafif tatlılardan bir tanesi. Tekrardan İrfan Vuraloğlu arkadaşıma teşekkür ediyorum. Bu güzel hizmetinden dolayı Rabbim başarılar versin İrfan inşallah.
Teşekkürler. Sağ olun.
Rabbim muvaffak etsin. Eminim ki inşallah tatlıların efendisi yerine ulaşacaktır inşallah.
Amin. Amin. İnşallah.
Teşekkür ediyorum.
Allah'ın izniyle. Ben teşekkür ederim.
Bu ikramından dolayı da, ziyaretinden dolayı da.
Biz teşekkür ederiz.
Hayırla kalın ve destek olalım İrfan kardeşimize. Tatlıların efendisini bütün Türkiye'ye, hatta bütün dünyaya tanıtalım kıymetli dostlar. Hayırla kalın inşallah.